Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'ân'da kalp anlayışının ne olduğu ve kalp ile hangi organımızın kastedildiği üzerine yaptığımız Kur'ân'da Kalb isimli kitap çalışmamızı video olarak yayınlamaya devam ediyoruz. Bu üçüncü videomuz. Biz yaptığımız araştırma neticesinde Kur'ân'da kalbin tam zıttının yürek olduğunu, kalp anlayışıyla da, kalp kavramıyla da Kur'ân'da beyin, hatta beyin kompleksinin ifade edildiğini anladık ve bunu detaylarıyla ayetler bağlamında, tıbbi bilgiler bağlamında, tefsirler bağlamında ve diğer ilgili kitaplar ve ilimler bağlamında anlamaya çalıştık. Bunu size sunarken günümüzde genel kalp anlayışıyla neyin kastedildiği, neyin ifade edildiğinde Süleyman Uludağ'ın İslam Ansiklopedisindeki kalp konulu çalışmasıyla size sunduk. Ayrıca Kur'an çalışmamızda kalple ilgili çok sayıda kelimenin olduğunu gördük. Bugün size bunları sunmaya çalışacağız. Daha sonra ayet ayet konunun niteliklerine göre ilmi çalışmalarla size kalple ilgili bilgileri sunmaya çalışacağız. Süleyman Uludağ İslam Ansiklopedisinde kalple ilgili geniş bir literatür, yani edebiyat taraması ile kalp hakkındaki genel görüşü özetlemiştir. Biz de kalbin ne olduğu ile ilgili olarak Kur'ân'da genişçe bir inceleme yapalım. Bu çalışmamızı Kur'an merkezli olarak yürütelim. Ayetleri önce Kur'an sırasıyla inceledik. Daha sonra ise aşağıdaki gibi nüzul sırasıyla anlamaya çalıştık. İlgili ayetlerdeki kalple ilgili kelimelerin sözlük anlamları üzerinde durduktan sonra Elmalılı tefsirindeki açıklamaları da ayetlerin altında değerlendirmeye aldık. Kalple ilgili ayetler umduğumuzdan çok fazla çıktı. Üstelik daha fazla olduğunu da fark ettik. Fakat konu çok fazla dağılır endişesiyle onlar üzerinde duramadık. Üstelik kalp kelimesinden bütün Kur'an'a giden bir bağın olduğunu fark ettik. Bunun da Kur'an'ın özelliklerinden olduğunu anladık. Bu sebeple de Kur'an'ın bütünlüğüne imanın gerekli olduğunu, hiçbir ayetin Kur'an'dan ayrı ayrı düşünülemeyeceğini kavramış olduk. Amacı bu olup böyle bir çalışma yapanın da çıkması çok faydalı olur.
Bunu çalışmasıyla da ispat etmiş olur. Bu özellik Kur'an'ın çekirdekteki genetik yapı gibi olduğunu, nasıl genetikle oynamak onu bozmaksa, Kur'an'ın bir ayetinin dahi inkarının onu bozmak olduğunu algıladık. Kalp ile ilgili ayetleri incelemeye başlamadan önce bu ayetlerde geçen kalple ilgili kelimelerin önemli bir kısmını anlamlarıyla birlikte topluca inceleyerek bu konuda özet bir bilgiye sahip olalım. Kur'an'daki kalple ilgili kelimeler kısaca anlamlarıyla şu şekildedir. Kalp, çoğulu kulüp, yani kalpler anlamına gelir. Beyin, beyinler, beyin kompleksi. Biz Kur'an'da kalbi bu şekilde anladık ve bunu detaylar şeklinde size sunmaya çalışacağız. Sadır, sudur, sudur sadırın çoğuludur. Sadırlar anlamına gelir. Kafatası, kafatasları, sadera, sadır olmak. Sadırdan da Kur'an'daki sadır da Kur'an'da geçen Kur'ani kelimelerdendir. İncelemelerimiz sonunda onun da kafatası ve kafatası kompleksi olduğunu anladık. Bunu da ayetler bağlamında size sunmaya çalışacağız. Fuat, efide, baş, başlar, boyun hariç baş. Fuad'ın da boyun hariç baş olduğunu Kur'an çalışmamızda anladık. Res, Rus, Rus, reisler anlamına gelir. Bu reis boyunlu başlar. Başın boyunla birlikteki hali. Yine bu bizim Kur'an çalışmamızdan reisle ilgili anladığımız budur. Kur'an'dan kastedilen de, Kur'an'da reisle kastedilen de bu olduğunu fark ettik. Kafa kelimesi de aynı şekilde Kur'an'ı bir kelimedir. Türkçemizde bu yanlış kullanılıyor. Kafa, boynun arka tarafı, ense, izini sürmek, örnek almak manalarına da geliyor. Azan, kulak, kulaklar. Ayn, göz, nazar, kem göz, pınar, kaynak, menba, gözcü. Sem'a, görmek, gözlerin fiili. Basar, işitmek, kulakların fiili. Akele, akıl, bağlamak, şuurlu olmak, kavramak, idrak etmek. Hanacir, hançere, hançereler, boğaz, gırtlak. Kenne, kinan, biz kenneyi hipokampüs olarak görmüşüz. Bunu da ayetler bağlamında size sunmaya çalışacağız. Kenne, kinan, örtüler, gizlenen, içinde gizlenilen.
Hipokampüsün de bu vazifeleri ifa ettiğini tıp bağlamında size sunacağız. Sena, katlamak, dürmek, bükmek, eğmek, kıvırmak. Aleni, açığa vurulan, alenilik, gizlilikin zıttı. Ala, de, in üstünde, in üzerinde, in üstüne. Ala da bu anlamdadır. Üzerinde, üstünde anlamına gelmektedir. Maraz, marat, maraz da deriz. İnsana has olan düzenden çıkıştır. Hastalıktır. Vekran, ağır işitmek, sağır olmak, ağırlık. Fekahe, fıkıh, idrak etmek, iyice anlamak, kavramak. Negida, şaşırmış, garipsemiş gibi başını sallamaktır. Rahmet, rahime, şefkat, acıma, anlayışlılık, merhamet. Zat, cevher, öz, asıl, kendi, zatı, kişi, kişilik. Segaf, segafe, gönlünü çelmek, tutulmak, delice sevmek. Seleke, suluk, salik, meslek, tavrı içinde olmak, hal, yol. Benzer kelimeleri ve Türkçeleşmiş kelimelerle birlikte de sunarak ki kalple ilgili kelimelerin daha iyi anlaşılmasını amaçladığımız için aynı kelimeden türeyen kelimeleri de yeri geldikçe söylüyoruz. Gil, nefret, kin, garaz. Nezea, çıkarmak, atmak, yoksun bırakmak. Kaset, kasvet, kalp katılığı, sertlik, merhametsizlik. Ehaze, almak, tutmak, kapmak, toplamak. Hateme, hatem, mühürlemek, etkilenmez yapmak, sona erdirmek. Nasiye, perçem, alın. Kezebe, yalan, hile, yalan söylemek. Kezban da buradan türemiştir. Hatiye, yanılmak, hata yapmak, hatalı olmak, günah işlemek. Sadefe, uzaklaşmak, kaçınmak, sakınmak. Tügyan, sınırı, haddi aşmak, geçmek, aşırılık yapmak. Saga, kulak vermek, meyil, temayül, eğilim. Seraha, açıklamak, izah etmek, serh etmek, içini ferahlatmak. Dayk, daralmak, tedirginlik, baskı, sıkıntı, rahatsızlık. Harac, sıkıntı, burukluk, zorluk, daralmak, tıkanıklık, kriz. Sade, yüksek yere çıkmak, arzdan uzaklaşmak, tırmanmak. Selim, zahir ve batın hastalıklardan yani afetlerden uzak olmaktır.
Fezia, korkudan insanda oluşan bir büzülme ve ürkme. Leda, önünde yani huzurunda, ihtiyaç halinde, gerekmesi halinde. Kezame, nefsin çıktığı yer, nefesin çıktığı yer, kezame, nefesin çıktığı yer, nefesini tutmak, sukut yani sessizlik. Bazı şeyler, bazı kelimeler bize kalple ilgili değilmiş gibi gelir. Bunları ilgili ayetlerde kalple ilgili olduğunu fark edeceğiz. Hafi, hafiye, gizlemek, saklamak, gizli kalmak, meçhul. Sultan, üstün gelmek, hükümran olmak, yönetmek. Kibr, kibirlenmek, büyüklenmek, küçümsemek, gurur. Hacet, muhtaç olmak, zorunluluk, tabii ihtiyaç, istek, dilek. Art, en, arz, teklif, sunum, gösteri, teftiş, yüz çevirmek. Hicap, örtü, kılıf, perde, bölme, set, muhafaza etmek. Heva, aşağı gitmek, sevgi, şefkat, arzu, haset, zevk, kapris. Gışaye, örtü, kaplayan şey, kılıf, kabuk, gömlek, zar. Cehade, cehd, inkar etmek, reddetmek, tanımamak. Rabıta, rapt, irtibat, bağlamak, kendine hakim olmak, birlik. Fe'rada, haktan yüz çeviren. Münkir, inkar, bilmemek, gizlemek, saklamak, nankörlük. Gaflet, gaflette olmak, ilgilenmemek, umursamama. Muhtihin, heta, boynunu uzatmak. Nekese, alt üst etmek, önünü arkasına getirmek, çevirmek. Şükür, kalp ile şükür, nimeti tasavvur etmektir. Fitne, sınama, bela, şiddet, musibet, öldürme, kerih. Alem, felek ve onun kuşattığı cevher ve arazın ismidir. Rane, elde etmek, hüküm sürmek, hakim olmak, pas. Kesp, kesebe, kazanmak, kazanç. Lanetlenmişlik, Allah'ın rahmetinden uzak düşmek. Galf, sünnetsiz olmak, sarmak, zarf, duyarsızlık. Şeribe, içmek, tekrarlayarak öğretmek, telkin etmek. İcle, acile, acele etmek, çabuk davranmak, erken indirmek. Nezele, inmek, konaklamak, nazil olmak, bahşetmek. Sebehe, asıl anlamı nitelik açısından olan benzerliktir. Lübab, arınmış olan akıl demektir. Saf, bozulmamış akıl.
Hikmet, hükmetmek, ilim ve akılla hakka isabet etmektir. Vecile, ürkmek, ürkek olmak, kalp titremesi. Tatmin, mutmain, sarsıntıdan, endişeden sonra sükunet. Riçse, asıl anlamı titremektir. Sarsan. Errube, raabe, korkmak, ürkmek. Yehul, bir şeyin değişime uğrayıp başkasından ayrılmasıdır. Mer'i, merae, adam, kişi, şahıs, insanoğlu, insan. Furkan, hak ile batılı, yanlışı, yani yanlışı, doğruyu ayırt eden anlayış. Takva, insanın kendisini günahlardan sakınmasıdır. Elefe, ülfet, dostluk, arkadaşlık, sevgi, muhabbet, birlik. Hayır, hayır, dua, sağlık, sıhhat, avantaj, kâr, iyilik, sadaka. Zeygun, sapmak, ayrılmak, doğru yoldan sapmak. Raseha, geniş yani kapsamlı bilgi sahibi olmak, sözü geçmek. Tübdü, beda, görünmek, açık aşikar görünen bariz. Gays, kızdırmak, öfkelendirmek, öfke, iddet, sinir, kızgınlık. Meys, bir şeyi bitişik olan maddelerinden ayırmak, arıtmak. Asera, asret, üzülmek, üzüntü, keder, hüzün, tasa. Amede, niyet, maksat, tasarlama, taammüden, bilerek. Zagat, doğruluktan sapmak, meyletmek, eğilmek. Tahir, temiz, ara olmak, iffetli, namuslu, masum, saf, dürüst. Hasera, bir yere kapatmak, ayırmak, tecrit etmek. Zikr, zekera, hatırlamak, akla gelmek, anmak, bahsetmek. Huşu, haşea, itaat içinde olmak, huşu içinde olmak, macup. Raafe, acıma, merhamet, şefkat, yumuşak davranma. Debara, geçip gitmek, düşünüp taşınmak, tasarlamak. Kafele, dönmek, kapatmak, kilitlemek, sürmek, engelleme. Ragine, dagine, kin, karşılıklı kin duymak, hıncı olan, garaskar. Süha, adet haline getirilen, ırsla birlikte olan cimrilik. Rahbeten, korkmak, ürkmek, korku, uşu, aşiyet. Yefkahun, fakihe, hazır bilgiyle gayb bilgiye ulaşmaktır. Bilinenden bilinmeyene ulaşmaktır. Fıkıh da denir. Şette, birliğini bozmak, dağıtmak, saçılmak, bozulmak. Kalebe, tersine çevirme, değişim, dönüştürme, devirme. Abd, gönülden saygı besleyen, saygılı. Ketebe, yazmak, takdir etmek, kaderinde, nasibinde olmak.
Emune, emin, içi rahat olmak ve korkmamak, güven verici. Zane, zinet, süslemek, güzelleştirmek, cazip kılmak, övmek. Kerihe, mekruh, kerih, sevmemek, hoşlanmamak, iğrenç. Feseka, fasık, doğru yoldan sapmak, günahkar olmak, zulüm. İsyan, karşı çıkmak, itaat etmemek, reddetmek, direnmek. Raşede, raşit, reşit, doğru, yani inanç sahibi olmak, olgunlaşmak. Sekene, sakin, huzurlu olmak, sükun bulmak, sakinleşmek. Hamiyet, korumak, savunmak, muhafaza etmek, sakınmak. Nefuse, nefs, nifas, nefsi, nefsani, nefis, canlı, beşer, kendi. Rayb, endişelenmek, şüphe, zan, belirsizlik, kesin olmama. Nefaka, nifak, münafık, münafıklık, ikiyüzlülük. Kata'a, kesmek, kesip koparmak, ikiye ayırmak, bozuşmak. Racise, kirli, pis olmak, utanç verici, rezalet işlemek, kötü iş. Sarafe, yüzünü çevirmek, bırakmak, vazgeçmek, elini çekmek. Nüha, akıl, zeka, zihin, anlayış, idrak, nihai, son, nehi. Cereme, cürm, mücrim, suç, günah işlemek. Suçlu, sabıkalı. Feraga, istifrak, boş, meşgul, dolu olmayan, boşta, anlamsız. Şedde, şiddet, şedid, baskı yapmak, sıkıştırmak, sıkmak. İstesna, müstesna, katlamak, bükmek, eğmek, kıvırmak. Habbe, habib, habibe, muhabbet, sevmek, dostluk. Talea, doğmak, yukarı çıkmak, tırmanma, tomurcuk. Nekira, inkar, münker, bilmemek, gizlemek, saklamak. Ceale, yapmak, yaratmak, oluşturmak, sebep olmak. Fetene, altının ayrışması için ateşe sokulmasıdır, sınama. Raabe, korkmak, ürkmek. Hac, havç, acet, ihtiyaç duymak, muhtaç olmak, eksiklik. Zalim, haksızlık yapan, zulmeden, adaletsiz davranan, zalim. Leva, eğmek, çevirmek, yönelmek, yüzünü dönmek. Görüldüğü gibi kalbin öneminden dolayı olsa gerek, kalp ile ilgili çok sayıda kelime Kur'ân'da kalbi tanımlamak için geçiyor. Çok daha fazlası da olabilir. Konumuz bu değil. Şimdi kalp ile ilgili ayetleri incelemeye başlayalım. Bundan sonraki videolarımızda kalple ilgili ayetleri inceleyerek kalbin niteliklerini ve hangi organımız olduğunu anlamaya çalışacağız. Bugünkü videomuz bitti. Elhamdülillah. Esselamu Aleyküm.